Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz adaçayı. Birçok insanın elinden düşürmediği ama faydalarını arada sırada unuttuğu bir çay. Gelin isterseniz tekrar üzerinden geçelim. Adaçayı nane ile aynı aileden aromatik bir bitkidir. Ada çayının içinde bulunan maddeler uçucu yağ, %1,5 ila %2,5 arası salviol, salvia, kamfer, borneol, cineol, triterpene, taner, flavonlar, lastik benzeri maddeler, alümin, protein, potasyum, kireç tuzları, glikozit, K, C, E, A ve B vitaminin bazı grupları, A, B2, C ve E vitaminleri, kalsiyum, demir, manganez, çinko, magnezyum, bakır mineralleri, az miktarda kalori, protein, yağ ve lif bulunmaktadır. İçerdiği rozmarinik asit başta olmak üzere kamfor ve karnosol gibi bileşenler sayesinde antioksidan ve antiinflamatuar etkilere sahiptir. Kullanım şekli 1 yemek kaşığı taze olmak üzere yani 15 gram, 1 çay kaşığı kuru da olabilir 4 gram. Ada çayının üzerine 200 mililitre kaynar su eklediğimiz zaman 5 dakika demlenmesi için bekliyoruz. Süzüldükten sonra bal ve limon ile tatlandırılarak sıcak ya da soğuk tüketebiliyoruz. Ancak uzmanlar bunu 4 bardaktan fazla günde tüketilmemesini öneriyor. Çünkü içerisinde toksik olan bir madde var ve o madde insanı zehirleyebilir, kalp problemlerine, kusmaya ve böbrek hasarına da sebebiyet verebilir. Şimdi gelelim ada çayının faydalarına. Birincisi halsizlik ve bitkinlik. Adaçayı kaynatılıp balla tatlandırılırsa halsizlik ve bitkinliğe iyi gelecek ve enerji verecektir. Bir diğer faydası da ada çayının anjin, ağız ve boğaz iltihabını iyileştirmesi. Ada çayı papatya ile kaynatılıp gargara yapılır ve içilmeye devam edilir. Adaçayı diş hekimliğinde ağrı, iltihaplanma, kötü nefes kokusu, antibakteriyel ve yara iyileştirici özellikleriyle kullanılan en popüler bitkilerden biridir. Ada çayının nefes darlığına faydası. Ada çayı sinirli otla beraber kaynatılıp içilmeye devam edilirse nefes darlığına faydalıdır.
Uzun süreli tüketildiğinde astımın etkilerini yavaşlattığı söylenmektedir. Ada çayı kanı temizler. Kekikle beraber kaynatılıp balla tatlandırılarak içilmeye devam edilirse ada çayı kan temizleyicidir. Ada çayının öksürük ve bronşite faydası. Ada çayı boğaz ağrısını dindirmek için gargara yapılırsa çok faydalıdır. Aynı zamanda kekik, papatya, nane gibi bitkilerle kaynatılıp içilirse öksürüğü de keser. Ada çayı mide rahatsızlıklarında da etkilidir. Mide bulantısı, gaz ve hazım problemlerinde faydalıdır. Adaçayı yaprakları bağırsak hareketlerinde yatıştırıcı olarak kullanılır. Hazımsızlık sorunlarını azaltır, gaz giderici etki gösterir. Adaçayında bulunan rozmarinik asit bağırsak ve mide spazmlarına karşı etkilidir. Bu madde gastrit ve ishal gibi sorunları da önlemeye yardımcı olur. Adaçayı aynı zamanda grip ve nezle salgınını önler. Eğer ki grip ve nezle olanlarla aynı odada oturduğunuzda ada çayını kekik ile kaynatırsanız bu buhar odayı dezenfekte edecektir. Ada çayı egzama ve mayasıla da iyi gelmektedir. Ada çayı kaynatılıp günde 1-2 defa o bölgeye pansuman yapılırsa iyileşecektir. Ada çayının şeker hastalığına iyi gelmesi. Kaynatılıp içilmeye devam edilirse şekeri düşürür. Tip 2 diyabet hastası 80 kişide gerçekleştirilen bir çalışmada ada çayının kan şekeri seviyesinde olumlu bir etki yarattığı ortaya konulmuştur. Ada çayının sinirleri yatıştırması. Ada çayı karabaş otuyla beraber kaynatılıp içilirse sinirleri teskin eder. Yapılan sınırlı çalışmalarda ada çayının menopoz dönemi belirtilerinden olan sinirlilik ve sıcak basması gibi semptomları da azalttığı gözlemlenmiştir. Ada çayının kalbi güçlendirmesi. Ada çayı alıç, oğulotu gibi bitkilerle kaynatılıp içilmeye devam edilirse faydalıdır. Ancak günde birkaç fincandan fazla tüketilirse kalp ritmini olumsuz olarak etkilediği gözlemlenmiştir. Ada çayının saçlara faydası. Ada çayı kaynatılıp saçlar yıkanırsa saçları besler ve parlatır. Aynı zamanda saç tellerinin sertliğini önleyerek yumuşamasını sağlar. Saçların daha iyi hacim kazanmasını destekler. Saç tellerinin birbirine karışarak taranmamasını da engeller.
Ada çayı dişleri beyazlatır. Ada çayı öğütülüp dişlere sürülürse dişler beyazlayacaktır. Aynı zamanda dişlere olan başka bir faydası da kaynatılıp gargara yapılarak bakterilerin öldürülmesidir. Ada çayının cilde faydası. Ada çayı cildi sıkılaştırarak cilt gözeneklerini küçültür. Cildin temizliğinde etki sağlayarak daha fresh bir görünüm kazandırır. Cilt yüzeyinde meydana gelen kızarıklıkları gidererek döküntü oluşumunu engeller. Egzama, mantar ve sedef hastalıklarında görülen kaşıntının önüne geçer. Yapılan son çalışmalarla ada çayının Alzheimer'ı da engellediği bulunmuştur. Ada çayındaki bulunan bir madde beyindeki nöronlar arası iletişimi kuvvetlendirmektedir. Yine yapılan sınırlı araştırmalar göstermiştir ki ada çayı kolon kanserinin başlangıç evrelerini baskılayabilir. Ve bu yüzden pek çok kanser türüne karşı etkili olduğu düşünülmektedir. Konsantrasyon eksikliğine de iyi geldiği düşünülen ada çayının belleği de güçlendirmesinde etkili olduğu düşünülüyor. İçerisinde bulunan K vitamini ise kemikleri güçlendirir. Sevgili izleyiciler, ada çayına dikkat edilmesi gereken başka bir durum da açık yaralara sürülmemesi gerektiğidir. Bu hususa lütfen dikkat edelim. Yine kanser hastalarının bazı ada çayı tüketmeleri önerilmez. Diyabet, Alzheimer ve nöbetleri durdurmaya yönelik alınan ilaçlarla birlikte kullanılması da önerilmez. 6 yaşından küçük çocuklarda, gebeliklerde ve süt veren annelerde de sakıncalı olabilir. Yine hatırlatıyorum, günde 4 fincan ya da 2 kupadan fazla tüketilmesi sakıncalıdır. Ayrıca kronik hastalığı olanlar da mutlaka kullanmadan önce doktoruna danışmalıdır. Sevgili izleyiciler, benim adaçayı hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Sizlerin de ilave etmek istediği bilgiler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü izleyiciler de yorumları okuyorlar ve bu yorumlardan faydalanıyorlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.